Evet arkadaşlar, şimdi size açacağım bir video var. Ee, bu şahsı dinlemek size zevk mi veriyor? Önce size soruyorum. Bu şahıs küfür eden şahıs, bu şahıs milletin parasını gasp eden ve fenomen olarak seçilmiş bir kişi sizce doğru mudur? Sizden de yorumlarınızı bekliyorum. Benim gözümde mantıksız bir olay. Bu insanı daha fazla e, büyütmeyelim. Çünkü malum insanlar yolda rahat rahat gezemiyor. En son olan, olan bu olaylar ve bizi korkutmaktadır. Ve bu insanı gözümüzde daha fazla büyütmeyelim. Hemen videomuza geçiyoruz. Ve sizden de yorumlarınızı bekliyoruz.
Ne ne?
Niye orada kafan mı güzeldi?
Lan kafam güzel kardeş. İçeriye bindim hemen. Ay şey bıyıklıdan binme yanıma geliyor ya.
He. He.
O bana diyor ki dört kere hacıya gittik diyor. İnanmıyorsan dayıya sor diyor. Dayı da kendi oluyor. Rus bir çocuğu. Vallahi.
Gittin mi hacı?
Evet, gördüğünüz gibi e, dalga geçiyor, e, küfür ediyor bizim polis memurlarımızdan ve insanların hoşuna gidiyor. Bence tepkilerimizi koyma zamanı arkadaşlar.
Ne acele. Cezaevine gittik hacı. <laughs>
Bana Fatiha'yı biliyor musun?
O,
E, yok Sübhaneke'yi bilmiyorlar diyorlar.
onlar da onlar söyletti yoksa sen bilmiyor musun?
Onlar, ben ben biliyordur
Ve dini olaylarımıza karıştırmaktadır. Gördüğünüz gibi günahtır arkadaşlar. Bence bunu tepkilerimizi koymamız lazım.
diyorum ya.
Ne?
Sübhaneke'yi.
Vallahi bildiğim ne? İsmi, e, eşmi.
Lan, lan adamsın ya.
Adamsın lan var ya.
Vallahi ya.
Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Cezaevine gittik. Lan ne oldu?
Ne kadar gittin? Kaç ay yattın?
Dört ay oldu.
De, o olaydan.
Dört, dört ay oldu mu ya?
Bu çocuğun beş milyonunu nasıl aldın sen?
Lan yalan orospu çocuğu üstüne iftira atıyor lan. Vallahi diyorum.
Adamın parasını almış, ee, bir de orospu çocuğu diyor. Böylelerini barındırmıyorum arkadaşlar.
Keşke yapsam, yatsam zoruma gitmez dayı lan.
beş milyon için dört ay ya.
Tamam da ben almadım ki parasını namus.
Sen o şey verdin. Kur'an verdin, beş milyon verdi.
He, cebinde yüz milyon daha var. İstesem kapsetsem o yüz milyonu da alırım ama.
He, he doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Aynen.
Polis çağırdı, bir de polisin yanına gitti.
Bak hele bir de sana şeyi sordular.
Hayır, gasp etse onu da alırım diyor da cebindeki yüz milyon olup olduğunu nereden biliyorsun? Demek ki niyetlisin, biliyorsun. Devam edelim arkadaşlar.
Niye ayakta duramıyorsun dediler. Ne işte o?
Onlar kendi duramıyor ayakta.
O gün sana Adana Spor forması giydirmişler iki polisin arasında. Ne? Birinci lig şampiyon mu olduk diye. Ona ne diyorsun?
Kim zaptalar mı?
Haberin var mı? Polisler bu fotomontaj yapmışlar ya.
Yok zabıtalar değil ya. İnternette internette. Fotomontaj yapmışlar. Senin üzerine Adana Spor kıyafeti giydirmişler.
Adana Spor forması giydirmişler. Aha şampiyon olduk diye.
Hani sen her soruya soruyla karşılık veriyorsun ya.
Ne şampiyon mu olduk?
Ayakta mı duramıyorsun? Ne? Ya bırak Allah'ını sen. <laughs>
<laughs> Adam güzel.
Anlat hele anlat ya.
Ne anlatıyor?
Anlat.
Ölmüşüm ağlayanım yok.
Allah.
Niye lan?
Niye?
Yorgunum ya.
Nereden geliyor?
Ne?
Nereden geliyor?
Ya
Neyi? <laughs> Neyi diyor ha? <laughs> Soruyor. Neyi?
Ne kullanıyorsun kardeş Allah'ını seversen? Hap mı kullanıyorsun, esrar mı?
na, Allah kanlı sevmez cigara içiyor.
Cigara mı içiyorsun?
İç olmuş şey.
Cigara bir şey değil ki lan ya. Namus.
Tamam cigara bir şey değil de. Dedim hap mı kullanıyor bu?
Cigara bir şey değilmiş arkadaşlar.
Ne işim?
Bali mi çekiyor? Mali mi çekiyor?
Beş defa haca maca <laughs> gittik deyince dedim.
Ne işim olur baliyle ya? Allah Allah.
O öndeki polis göz atıyordu değil mi sana?
Lan ya namussuz dedirtiyor kafam bir ben de ona bakaraktan diyorum eşeği eşeği. Dalga geçiyor. Ne?
Evet arkadaşlar. Şahsı gördüğünüz gibi elli beş bin izleyicisi var. Ve halen şurada gördüğünüz gibi videolar devam etmektedir. Pek iç açıcı olmayan bir olay. Hatta şurada fenomen gaspçı yine iş başında diye videoları çıkmış. Bu insanın önünü açıyorsunuz. Bu insanın önünü kapatmanız lazım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bu kadarlık. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum ve tepkilerinizi istiyorum.